Arkadaşlar biraz kazıdık. Şu yukarıdaki yapışkan sürdüğüm daha önceki yerleri de kaldırdım. Şuralar gördüğünüz gibi zamanla çatlama yapmış. Bunun üzerine iki kat kaplayacağız ve aradaki pütürü de alacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alt kısmı biraz şuraları deforme olmuş durumda. Boyamıştım ama zaten boyayı da aldı, direkt söktü. Şununla kaplıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi döşememiz kısmını kapladık. Öncesinden neler vardı? Bakalım. Şu üst kısımlarında yok ama diğer tarafta göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi altında çatlaklar vardı. Aldık. Tam şuradan kestim bunu, birazdan son rötuşlarını vereceğim. İhtiyacımız olan şöyle bir deri folyo, yaklaşık 30-40 lira arası bir şey. Yani yapışkan olması gayet iyi. Göğüsleri çatlayanlara, göğüslüğü çatlayanlara bu yapılabilir. Birazdan bitmiş halini atacağım. Dediğim gibi iki kat yaptım. Gayet sağlam oldu, sağlıklı oldu. İhtiyacımız olan ikinci bir şey ise çakmak. Çakmakla ısıtıyoruz ve normal folyo çeker gibi şu aralarını falan alabiliyorsunuz. Tabi bunun öncesinde altındaki bu tip şeyleri böyle biraz şey yapmanız lazım. En azından pürüzsüz olmasına özen göstermek lazım. Görüntümüz birazdan tam net halini alacak.